Ne yapacaklar?
Ahirette hep hesap verecekler.
Hesap verecekler.
Evet.
Malını nereden kazandın, nereye harcadın? Bize verilenlerin hesabını soracaklar. Nereye verdiniz? Kim verdi? Buradakiler gelecek. Bak, bunlar gelecek orada. Bu hariç. Bu benim yanımda zaten. Bu şekilde bunlar geldiler, yardım ettiler bugün. Sağ olsunlar kızlarım benim. Ee, amin, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin inşallah.
Yani şahitlik edecekler. Bundan yana sıkıntı yok. Bu inançla biz bu işi yapıyoruz. E, bu inanç olduğu için de inşallah Rabbimin izniyle, Allah'ın izniyle de altı yıl oldu. İnsan gibi, adam gibi kimseye bir şey yapmadan, kimseye bir şey demeden, etmeden bazı takıntılar yapıyorlar ama olsun. Böyle gidiyor bakalım. Rabbim nereye kadar nasip, nasip etmişse oraya kadar gider.
Amin inşallah.
Orada biterse orada biter. Ben de her zaman diyorum, eğer yapamıyorsan Rabbim alsın başkasına versin. Hayırlısıyla sürecekse hayırlısıyla sürsün, bitecekse de hayırlısıyla bitsin.
Hayırlısıyla bitsin.
Eline sağlık. Teşekkür ederim, geldin.
Güzel ya.
Yardım ettin. Sağ ol benim kızım. Bu da babasız kız abi, yani öyle kızım ama bu da babasız yani.